Kara kış Türkiye'yi esir alırken herkesin yüreğini ağzına getiren haber Gaziantep'ten geldi. Son elli dört yılın en yoğun kar yağışında Tarsus, Adana, Gaziantep yolu kara gömüldü. Donma tehlikesiyle yolda mahsur kalan yaklaşık yedi bin kişi saatlerce kurtarılmayı bekledi.
Ay.
Yerdeki karın kalınlığı şöyle biraz uzaktan çekeyim.
Tam üç saat oldu. Yolda kaldık, mahsur kaldık. Adıyaman'da on santim kar yağınca bu hal oldu işte.
Güneydoğu elli dört yıldır böylesini görmedi. Kar bölgeyi esir aldı. Otobanda ölüm kalım savaşı başladı.
Şu anda insanlar çalışıyor diyor. Yalan. Dün dört buçuktan bugüne kadar yaklaşık on altı on yedi saat oldu.
Tarsus, Adana, Gaziantep yolu Nurdağ mevkiinde kar kalınlığı bir metreyi buldu. Beyaz esaret paniğe yol açtı.
Aracımızın yakıtı yok. Saatlerdir bekliyoruz soğukta. Ben üç saattir soğukta oturuyoruz. elli kişi var yolcu.
Ne ekipler onlara ulaşabildi ne de onlar bir yere kıpırdayabildi. dokuz yüz altmış üç mahalle ve köy yolu kapandı.
Burası Gaziantep Nurdağ mevki. Burada on bin kişiden fazla insan mağdur durumda. Hiçbir şekilde kurtarılma yok. Araçlar artık tamamen kara saplandı. on yedinci saatin içerisindeyiz.
Sabah açıklama yapan Gaziantep Valiliği yolda kalan iki bin sekiz yüz kişinin kurtarıldığını duyurup bir o kadar vatandaşımız da hala mahsur açıklaması yaptı. Gece boyunca yüz seksen altı kişi hastanelere sevk edildi. Yurdun dört bir yanında benzer manzaralar vardı. Kar yerini buzlanmaya bırakınca beyaz güzellik esarete dönüştü. Bu görüntülerde Malatya'daki bir galeriden kimse ne olduğunu anlayamadı. Karın ağırlığını taşıyamayan çatı lüks araçların üzerine çöktü. yedi milyon liralık hasar oluştu.
Hep de yüksek model araba.
Bir afet sonuçta bu. Müdahale edilmezse tümü zaten çökecek.
Araçlarımızın hepsi mahvoldu. Ekmeğimiz, gelirimizin hepsi buradaydı. Bunların da hepsi bitti.
Ama karın tadını çıkaranlar da vardı. Ankara'daki bir okulda öğrenciler erik dalıyla böyle oynadı. elli beş ilde okullar tatil olunca çocuklar sokağa fırladı. Kimi kar topu oynadı, kimi de poşetle yokuştan kaydı.
Oradan kaydık ve çok kötü takla attım.